Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor'la ilgili videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hatırlatmamızı yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Trabzonspor şampiyonluk yolunda artık son haftalara girdi ve Trabzon şehrinde de şampiyonluk heyecanı iyiden iyiye hissedilmeye başlandı. Tabii Trabzon farklı bir şehir, futbolda yatan, futbolla kalkan bir şehir ve bu şehirde şampiyonluk hazırlıkları da haliyle coşkulu ve heyecanlı gerçekleştiriliyor. Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri şehri boydan boya süslemeye başladı. E, kamu kurumları kendi alanlarına bayraklar asmaya başladı. Esnaf e, kendi dükkanının önüne, mahallesine e, Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutlayan mesajları asmaya başladı bayraklarla beraber ve Trabzon şehrinde tam anlamıyla şampiyonluk dolu dolu hissedilmeye ve yaşanmaya başladı. Tabii Trabzonspor bu sezon gerçekten ilk yarı itibariyle de ikinci yarı itibariyle de çok ciddi bir başarı elde etti ve bu başarı kuşkusuz ki ligin sonunda bir şampiyonluk rekoruyla da sonuçlanacak ve Trabzonspor Süper Lig tarihinin en erken şampiyonluğunu ilan eden takım özelliğine ulaşacak diye düşünüyoruz. Bundan önceki yıllarda en erken şampiyonluk bitime üç hafta kala ilan edilmişti. Trabzonspor beş ya da altı hafta kala şampiyonluğunu ilan edecek diye düşünüyoruz, ümit ediyoruz. Evet, Trabzonspor bu seviyeye gelene kadar ne oldu, ne bitti, onunla ilgili birkaç bir şey söyleyelim. Tabii Trabzonspor ligin ilk yarısında kırk altı puan toplayarak on dokuz maçta maçların dört tanesinde berabere kalıp birinde yenilmek suretiyle geri kalan on dört karşılaşmada da galip gelerek inanılmaz bir puan topladı ve kırk altı puanla ligin lideri oldu. Tabii bu puanı ulaşırken Trabzonspor otuz altı gol attı, on dört gol yedi. Yani hem attığı gol itibariyle hem yediği gol itibariyle Süper Lig'in de zirvesinde yer alıyordu. Tabii Trabzonspor bu başarıyı elde ettikten sonra bu başarıyla sınırlı kalmamak anlamında yeni transferler yaptı. Devre arasında Yusuf Erdoğan'ı, Kouassi, Kouas, Kouassi, Edin Visca'yı, Puaş'ı ve genç oyunculardan e, takviyelerle beraber Trabzonspor ligin ikinci yarısında da bu başarısını daha üst noktalara çıkartmak için gayret gösterdi ve bu anlamda on bir haftalık dilimde yedi galibiyet, üç beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. Yani bu puan sistemiyle beraber, bu puan ortalamasıyla beraber Trabzonspor ligin ikinci yarısının da lideri. Ama buna karşılık Trabzonspor ligin ikinci yarısında ilk yarıdaki puan ortalamasının daha gerisinde kaldı. Bakın, Edin Visca'yı transfer eden Trabzonspor Edin Visca'dan beş gol üç asistlik bir katkı aldı.
Bu gerçekten bu dilimde önemli bir katkıydı. Yani diğer oyuncular işte Yusuf Erdoğan, Kouassi, işte Puaş hani e, skora katkı yapmadılar belki ama yani onlar da e, takımın opsiyonu içerisinde hamle oyuncusu olarak görev yaptılar. Bu da şunu getirdi. Futbolcular daha fazla dinlenme şansına sahip oldular. Daha önce Trabzonspor beş oyuncu değişiklik hakkını dahi kullanamazken bazı maçlarda artık bütün maçlarda beş oyuncu değişiklik hakkını altmışıncı dakikadan itibaren, zaman zaman kırk beşinci dakikadan itibaren kullanma şansına sahip oldu. Bu da futbolcuların maç içerisinde harcayacakları efor miktarını da aşağı çekti ve özellikle Türkiye Kupası ile beraber e, ligin daha sıkışık olduğu bir dönemde Trabzonsporlu futbolcular e, daha dinlek bir duruma kavuştular. Tabii İkin, ligin ikinci yarısında on bir maçtaki Trabzonspor'un performansıyla e, ligin ilk yarısının on bir maçlık performansındaysa e, şöyle bir e, fark var. Ligin ilk on bir haftasında Trabzonspor sekiz galibiyet, üç de beraberlik almıştı ve mağlubiyeti yoktu. Yani Trabzonspor'un ilk yarı ile ikinci yarı arasındaki tek farkı bir mağlubiyet fazlası olması, on bir haftalık dilim anlamında değerlendiriyorum. Bu da Çaykur Rizespor maçından <laughs> kaynaklı bir durum. Yani normal şartlarda hani hava şartlarının da etkisiyle Trabzonspor e, rakibine karşı daha üstün olmasına rağmen beklentilerin altında kaldığından e, dolayı söylüyorum bunu. Yoksa ki normal şartlar altında Trabzonspor'un e, Çaykur Rizespor'u rahat yenmesi gerekiyordu. İlk yarıyla ikinci yarı arasındaki fark oluşturan e, maçta Çaykur Rizespor maçı. Bu fark aynı şekilde e, atılan ve yenilen gollerde de kendisini gösteriyor. Az önce ifade ettim, ligin ilk yarısında e, ilk on bir haftalık dilimde, ligin ilk yarısının ilk on bir haftalık dilimde Trabzonspor e, yirmi iki e, gol atarken e, ikinci yarıda, e, ikinci yarısındaysa yani ikinci yarıdaki dönemde de aynı şekilde yirmi iki gol atma durumunda kalmış. Ama ligin e, ilk yarısında on gol yerken ikinci yarısında on iki gol yemiş. Yani Rizespor maçındaki o üç birlik skor Trabzonspor'un yenilen gol ortalamasını da daha yukarılara çıkartmış durumda. Ama sonuç olarak toparlarsak Trabzonspor ilk yarıdaki performansını ikinci yarıda da sürdürüyor diyebiliriz. Yani belki transfer edilen oyuncuların etkisi de oldu. Yani Edin Visca'nın beş gol üç asistlik performansı Trabzonspor'un belki de ligin ikinci yarısında yani yedi galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet alarak gene ligin zirvesinde olmasının önemli etkenlerinden bir tanesi oldu. Hani yaşanmamış bir şeyle ilgili yorum yapmak çok doğru değil ama Edin Visca Transfer edilmemiş olsaydı belki Trabzonspor'un e, ligin ikinci yarısı itibariyle toplamış olduğu yirmi dört puan belki yirmi puan bareminde olabilirdi. Böyle bir durumda olabilirdi ama hangi şartta olursa olsun Trabzonspor'un bu sezon e, şampiyonluğu açık ara elde etmesi e, ilk yarıda neyse ikinci yarıda da aynı şekilde devam ediyor ve Trabzonspor bu ortalamayla beraber, bu çalışmayla beraber bu sezonu bitirdikten sonra da önümüzdeki sezon yapacak olduğu transferlerle birlikte, bundan önceki videolarımızda bunlara bahsettik, bunlara değinmiştik. Bundan sonraki videolarımızda da Trabzonspor'un transfer çalışmalarıyla ilgili size ayrıntılı bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Sizlere veda ederken kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Hatırlatmamızı bir kez daha yapıyor. Saygılar, sevgiler sunuyoruz. Hoşçakalın.